Are you ready?
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Oba, imposterız. <laughs> Görev var arkadaşlar, çok iyi. Okan'la biz imposterız arkadaşlar. Dostlar, Okan imposter. Ee, Okan dikkat çekebilir. O yüzden çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Kapı kapandı. Açtı. Hadi bakalım. Güzel.
Başladınız mı?
Evet. Evet, başladık.
Evet.
Kim öldü abi?
Evet.
Ben şeydeydim.
Biri atsam.
Evet.
Ee, kim var yanımda benim? Gagalı biri vardı. Unuttum adını.
Arda.
Baş, baş.
Gagalar Arda.
Arda.
Yok, ben değilim, ben değilim.
Aa, ben Arda ileydim.
Sen değil
Ben değilim.
Arda değil.
misin?
Ben de değilim. Birbirimizi gördük çünkü biz Arda ileydik.
Yüzde elli iki görme engelli.
Arda ben dedim diyor.
Abi bir kere bir şey diyeceğim. Ben Arda'dan eminim. Arda değil. Kalıbımı basarım. Arda'dan o kadar eminim ki çünkü ben de çünkü. Görev yaptık ikimiz yani. O da beni gördü, ben onu gördüm. Arda kesinlikle değil. Ama hani burada ölü yerin en imposter'ı, hani imposter'ın
Tamam.
Abi
imposter'ı vermesi lazım. Hani ölüyü veren kimse abi o söyleyecek kim var kim yok diye.
Ya bir saniye, o kim ya?
Bu arada benim takıldım, konuşamadım.
ben kimseyi görmedim ama sağ tarafta buldum, onu söyleyeyim de.
Yani boş bir şey mi info? Bo- info boş mu?
Aynen. Aynen.
Boş info. Evet, boş.
Tamam.
Nerede bulduydun?
O roketin olduğu yer var ya sağda.
Evet.
Orada.
Tamam. Peki senin oyundaki adı ne kardeşim?
Okan yeşil.
Yeşil olan.
Kanka e, bak e, hani kimse görmemişsin. E, bir şey duymamışsın. E, seni biraz takip edelim.
Ama ben soruyorum.
Haberin olsun.
Ben diyorum ki e, sağ tarafa giden birilerini gördünüz mü dedim.
Belki sen bakıp raporladın.
Aynen kanka, aynen.
Yani ola- olabilir. O yüzden o yüzden seni takip
Kanka ama hiçbir info olmadan self diyemezsiniz ya. Çok saçma değil mi?
Ben şu an kesin bir belirti vermiyorum.
yani, yani o yüzden skip veriyorum bak.
Tamam, skip at.
Skip veriyorum ama kanka şey diyeceğim bak.
Ben skip etmedim kanka.
Skip veriyoruz ama seni takip edeceğiz, haberin olsun. Çünkü hani sen alabilirsin. Şu an tek şüpheli sensin.
Hani şüpheli gözüyle bakıyorsun.
Aynen, şüpheli gözle bakıyoruz sana. Anlatmak istediğim o.
Aynen.
İstediğiniz gözle bakabilirsiniz. Benim için sıkıntı yok.
<laughs> İstediğiniz gözle bakabilirsiniz.
Güzel güzel güzel. Okan arkadaşlar, Okan'ı en sona bırakacağız. Okan'ı almayacağız. Şüpheli Okan çünkü. <laughs> Haydi bakalım, güzel. Güzel arkadaşlar, sıkıntı yok. Alacağız ya bu maç bizim arkadaşlar. Isıracağız bu maçı. Arkadaşlar Okan çok fazla almaması lazım. Elektrik e, şeyi için. Açın kardeşim. Küstümü aldık. Küstüm abi, ben sana küstüm. Sıkıntı yok. Aa, burada bir vent yok mu ya?
Çıkalım. İnşallah skip öldürürsün ya. Aha.
Evet, infonu söyle. Ne oldu?
E, beyler karanlıktı.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin. Elektrik e, bu ışıkları açmaya gidiyordum.
Aynen.
Çok karanlıktı.
Ben
Ee,
Yanımdan biri geçti ama onun rengini göremedim. Çok koyu bir renkti galiba.
Aynen.
M R Albayrak bir, bir saniye.
Turuncu da olabilir.
Ben M R
Sonra ben de senin karşıdan geldim. Karşıdan geldim. Ben de ölü gördüm. Sen sonra ölün yanında bittin. Sen değildin. Konuşan kimdi kanka? Info veren kimdi abi?
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Sarı değil. Bak sarı değil. Çünkü bak bak bir dakika dur dur.
Ben Meral Bayrak.
değil bu arada.
Ben bir konuşayım lütfen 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 lütfen. Bak ben geldim kanka, karşıdan geliyordum.
evet konuş.
Ee, sarı da karşıdan geliyordu galiba. Sarı sarıyla aynı anda gördük. Sarı bana önce şey vardı yani in, şey yani bu ekran ne ekranı bilmiyorum. E, rapor ekranına bastı öyle söyleyeyim size. E, sarı değildi. Ben sarıyı gördüm. Sarı da benim uzakta olduğumu gördü.
Şu anda
Yani şu an bilmiyorum. E, infoyu verebilecek var mı?
şu an konuşan kim? Oyun adı. Oyun adı.
Ve Usta galiba.
Kanka P G Burak benim.
Hayır hayır.
Ha,
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Ben direkt basacaktım zaten elektrikler açıldığı gibi düğmeye çünkü ben beyazın öldüğünü gördüm ama şeyden gördüm.
Seri almamız lazım.
Ofiste hani kalp ritmi cihazı var ya, herkesin işte ölüp ölmediğini gösteriyor.
Evet.
evet.
Oradan gördüm.
Senin adın ne oyunda?
Aynen.
Arda on altı.
bilmiyor ki.
Bak ben size söyleyeyim. Arda on altı ile Arda on altı
Yeşil oradaydı.
Aa bak bir dakika dur.
ile Okan sıkıntılı.
Bir dakika dur dur bak dur dur. Yeşil orada diyor.
Ama ye,
Kanka ben Emir...
Yeşilimiz zaten şüpheliydi abi.
turuncu Okan, turuncu Okan.
Bir şey demek istiyorum. Bak yeşil şüpheliydi abi zaten. Ee, Arda diyor ki yeşil orada.
Evet. Ama yeşil beni öldürebilirdi istese ya.
Arda diyor ki yeşil orada diyor.
Kanka belki kendini güvendirmek istedi yani.
Arda diyor ki yeşil orada diyor ama.
Belki de cooldown'u vardı. Nereden bileceksin?
Evet, olabilir, olabilir.
Bir dakika, bir dakika. Siz olabilir misiniz? Bir dakika.
Konuş.
Ben Sarı'yı e, elektrikler gittiği zamandan beri takip ediyordum. Full beraber gezdik zaten onunla. Şey yapmadım.
Evet, evet.
Kim içiyor lan?
Bir an ayrı gezdik zaten.
Sessiz arkadaşlar. Şu an hani son yirmi otuz saniye tıp skip verdirmek derdindeyiz.
Bir ayrıldık. O kapılar kapandığında direkt raporta bastı zaten.
Amacımız o.
Yani, yani benim olursa
Benim benim görüşüm e,
Amacımız o yani arkadaşlar. Şu an e, son yirmi otuz saniye atacağız.
yani
benim görüşüm siyahla turuncu şüpheli kanka şu an.
E, skip'i vereceğiz.
Kanka ben Emir Gence'nin sağından elektriği açmaya gidiyordum. Siz bastınız tuşa. Ayda tuşu adamın ölmüş.
Ben değilim. Alabiliriz hala.
Ona bastınız.
Hala alım ihtimalimiz var.
Beni elektrikli'nin orada gören kim? Arda on altı değil mi?
Bir dakika.
Ben görmedim hiç.
Hayır, elektrikte ben seni görmedim hiç. Ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ortalık kızıştı.
Siz ikiniz de şu düğmenin yanındaki ofis var ya, oradaydınız.
<laughs> Tebrikler arkadaşlar.
Sarıyla bakayım rengine yeşil. İkiniz de oradaydınız.
Ortalık çok kızıştı.
Sonra elektrikler kapanınca gittiniz.
Evet.
Ben oradaki kalp ritmi şeyine bakıyordum full.
Evet.
Abi bir şey diyeyim mi? Bence Okan.
Ben
Yeşil olan Okan.
Siz gittiğiniz gibi beyaz
Bence yeşil Okan abi.
Yeşil olabilir çünkü çıktığında beyaz
öldü.
yok.
Skip mi yeşil Okan mı?
eee yeşil yeşil Okan.
Bak skip mi yeşil Okan?
Yeşil Okan.
Tamam yeşil Okan. <laughs> Arkadaşlar bay bay.
Turuncu amına koyayım.
Yeşil Okan mı?
Kanka ben değilim, ben
Görmüş.
Aynen.
sağdan geldim
Yalan mı
Aynen.
tuşu açmaya gidiyordum.
söylüyorsun?
<laughs>
Kanka Okan ben neydi lan?
Kanka kendini güvendirmek istedi belki amına koyayım.
Hadi bay bay.
Olabilir, olabilir.
Güzel.
Bakalım.
Daha rahat olduk.
Anlarız.
Çok güzel arkadaşlar. Alıyoruz. Haydi bakalım. Eğleniyorum bu arada. Harbi eğleniyorum arkadaşlar. Eğlenceli bir şekilde. Sabotaj. Şu an yapamıyoruz.
Arkadaşlar bir kile iki kile beni bitiriyoruz. Arkadaşlar e, şu an bir ya da iki kile bitiriyoruz. Sabotaj verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Şöyle geçelim. Açalım. Hatta bunu ben yapayım. Yaptılar gerçi. Güzel. Sıkıntı yok. Ee, dostlar şöyle aşağı gideyim. O ikide görev varmış gibi yapayım. Yapayım yani gibi gibi.
Allah.
Dostlar güzel. Şöyle o ikide görev varmış gibi gibi.
Okey.
Hadi bay bay. Çok güzel. <laughs>
<laughs> Kolaydı. Kanka sen niye kesmedin başta elektrik adamları ya?
Arkadaşlar kanalıma destek için like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Seviliyorsanız bol bol yorum atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.